Herkese merhaba. Acı göreceli bir kavramdır. Bazı insanlar kağıt kesiğini çok acı verici bulurken bazıları ellerini kestiklerinde irkilmezler bile. Justin Schmidt de bu insanlardan biri. Justin böceklerin kendisini ısırmasına izin veriyor, böylece her ısırık sonrasında acı eşiğini biraz daha yükseltmiş oluyor. İğnesi ölümcül olan tek canlı, cellat yaban arıları gibi böcekler değildir. Bazen yüzde doksan beşi sudan oluşan bir hayvanın iğnesi de sizi öldürebilir. Ne var ki insanlar için çok acı verici bir iğneye sahip tek bir canlı var. Bu canlıyı ve daha fazlasını görmek için bizimle kalın. Hadi başlayalım. Kutu deniz anası. Okyanuslarda bulunan bu jölemsi yaratık suda yüzerken gerçekten de çok hoş görünüyor. Tabii uzaktan bakıyorsanız. Uzun dokunaçlarıyla kutu deniz analarının yakınında yüzmek neredeyse imkansızdır. Bu canlının zehri dünyadaki en zararlı zehirlerden biri olarak kabul ediliyor. Bu canlı tarafından çarpılmış insanlar hissettikleri şeyi keskin ve yangılı bir acı şeklinde betimliyor. Daha sonra da ciltte ürtiker görülmeye başlanıyor. Böylece konuşma, hatta düşünme yetiniz bile yavaş yavaş kaybolmaya başlıyor. Kutu deniz anası tarafından çarpıldıktan yalnızca beş dakika sonra semptomlar görülmeye başlanıyor. Peki ama bu semptomlar neler? An be an artan semptomlar arasında kas krampları, deride kabarıklık ve Irukandji sendromu bile bulunuyor. Bu sendrom, stres hormonlarının aşırı salgılanmasına neden oluyor ve vücutta meydana gelen iltihaplanmalar günlerce canınızın yanmasına ve başınızın dönmesine neden oluyor. Taş balığı. Yalnızca küçük ve sivri uçlu böceklerin ölümcül iğnelere sahip olduğunu sanıyor olabilirsiniz. Ancak dünyadaki en zehirli balığın da ölümcül bir iğneye sahip olduğunu öğrenince çok şaşıracaksınız. Taş balığı bir kamuflaj ustasıdır. Bu canlının derisi gerçek bir kayalık gibi görünür. Taş balığının zehri sırt yüzgeçlerinde bulunur. Böyle bir balık tarafından sokulduysanız hemen tıbbi yardım almanız gerekir ve yarayı tedavi etmenin tek yolu antiserum tedavisi almaktır. Ancak eğer elinizde antiserum yoksa balığın iğnesi ritim bozukluğu yaşamanıza, geçici felce ve vücudunuzun çökmesine neden olabilir. Ayrıca acı tüm bacağınıza yayılabilir ve neyse, ne demek istediğimi anladınız işte. Vatoz. Pankeke benzeyen bu balığı tehdit etmeye gelmez. Çünkü bu balık da diğer hayvanlar gibi tehlike anında sizi sokabilir. Vatozların kuyruklarının ucunda sivri iğneler vardır. Bu iğneler tahmin edebileceğiniz üzere zehirlidir. Genelde yaralanma olayları insanlar yanlışlıkla bu hayvanların üzerine bastığında yaşanıyor. Aksi takdirde vatozlar sevimli ve zararsız canlılardır. Vatozun iğnesi vücudunuza battığında zonklama ve kaşıntı hissedersiniz ve bu hissin geçmesi saatler sürer. Hepsi bu kadar değil. Vatozun iğnesinde bulunan zehir bazen nekroza neden olabilir. Nekroz, çevre dokuların ölmesi anlamına gelir ve bazen kas felcine bile yol açar. Bu hayvanların sizi sokmasından kaçınmak için sığ suda kuma basarak ayaklarınızı sürüyün. Bu sayede balıkları korkutup kaçırabilirsiniz.
Arizona bark akrebi. Dünyadaki en zehirli canlılar vahşi doğada yaşarlar ve bu canlılara yanlışlıkla ya da bilinçli olarak gereğinden fazla yaklaşanlar genelde insanlardır. Ancak Arizona bark akrebi ile ilgili korkutucu olan şey bu canlıların genelde evlerde bulunmasıdır. Bu akrebin zehri akut acıya neden olur. Ancak semptomlar giderek kötüleşir. Nefes alma zorluğunun dışında zehir, kas kasılmasına ve ağızda köpürmeye neden olur. Bazı durumlarda insanlar bacaklarını hareket ettiremezler. Neyse ki bu akrebin zehri nadiren ölümlere yol açıyor. Ancak hissedilen acı tam yetmiş iki saat devam edebiliyor. İnek öldüren. İnek öldüren sıradan bir böcek değildir. Bu böcekler karıncalara benzeyen ayrı bir familyadır. Öyle ki bazen bu böceklere kadife karınca bile deniyor. Ancak bu böcekler aslında karınca değil, bir yaban arısı türüdür. Bu türün yalnızca dişilerinin iğnesi yoktur ve dişiler gerçekten de karıncalara benzerler. Ne var ki vahşi doğada bu böceklerin iğnesinin büyük bir önemi var. Tek bir iğne darbesi düşman böceğin sonsuz bir komaya girmesine neden olur. Bunun sonucunda da bu böceğin larvaları hala canlı olan böceklerin taze etiyle beslenir. Kısacası bizim için kabus olan zombiler bu hayvanlar için iyi bir beslenme taktiği. Schmidt'e göre bu canlıların iğnelerinin yarattığı acı dört üzerinden üç şeklinde puanlanabilir ve hissedilen acı altmış saniye ya da yarım saat boyunca devam edebilir. Ne var ki bu böceğin zehri insanlar için ölümcül değildir. Yalnızca iğneler çok acı veriyor ve bazı insanlarda alerjik reaksiyonlar görülüyor. Alerjik reaksiyonlar görülen insanlarda hissedilen acı çok daha fazla olabilir. Schmidt, iğneli böceklerle insanlar arasındaki ilişkinin tamamen bize bağlı olduğunu da ekliyor. Bu canlılarla psikolojik bir savaşa girersek kazanan onlar olacaktır. Çünkü hepimiz bu canlılardan korkuyoruz. Sanırız Schmidt haklı. Cellat yaban arısı. Cellat yaban arılarının iğnelerinin yarattığı acı dört üzerinden dört puan alıyor. Schmidt cellat yaban arısı tarafından sokulduğunda oluşan hissi ayağınızda çivi varken yanan kömürler üzerinde yürümeye benzetiyor. Bunun çok acı verici olduğuna eminiz. Coyote Peterson isimli YouTuber Schmidt'ten etkilendi ve kendini bir cellat yaban arısına sokturmaya çok heveslendi. Birkaç dakika bağırdıktan, ağladıktan ve yerde yuvarlandıktan sonra Coyote, sanki eti birileri tarafından çekiliyormuş gibi hissettiğini söyledi. Bunun sebebi arının iğnesini direkt olarak deriden içeri itmesi. Genelde böcek zehirleri yüksek oranda histamin içerir. Bunun sonucunda mast hücreleri proteinleri yok etmeye başlar ve bunun geri dönüşü olmaz. Tüm bunları bir araya getirdiğinizde yaşayan dokularınız ölmeye başlar. Bu canlı gerçek bir katil. Savaşçı yaban arısı. Schmidt kendini bir savaşçı yaban arısına da sokturdu ve hissettiği acının tam bir işkence olduğunu söyledi. Sanki aktif bir yanardağın akıntısına zincirlenmiş gibi hissettiğini de ekledi. Ne var ki Schmidt, onu bekleyen kabustan bir haberdi. Bu böceğin zehri serotonin içerir. Serotonin, mutlu hissetmenize neden olan nörotransmitterdir. Bilim insanları arının zehriyle birlikte vücuda giren serotoninin kan damarlarını sıkıştırmak için kurbanın beynine yalancı bir sinyal yolladığını düşünüyor.
Ayrıca bu arının iğnesi vücutta ciddi, ağzı açık yaralar oluşturuyor. Bu böceğin iğnesinin yarattığı acı da dört üzerinden dört olarak puanlandırılıyor. Tarantula hawk yaban arısı. Ne yazık ki dünyada tarantula hawk olarak bilinen birkaç farklı örümcek arısı türü var. Bu arılardan en büyüklerinde ise kurbanına çok acı veren iğneler bulunuyor. Aslında bu canlıların iğneleri insanlara en çok acı veren ikinci böcek iğnesi olarak biliniyor. Ne var ki bu arılar bal arılarından bile daha az zehirli. Çünkü tarantula hawklar genelde tarantulaları avlarlar. Kısacası bu canlıların zehrinin amacı yalnızca avını felç etmektir. Bu arıların iğnelerinin verdiği acı yalnızca beş dakika sürüyor. Ne var ki araştırmacılar bu acının hızla ilerlediğini, dayanılmaz ve katlanılmaz bir acı olduğunu söylüyor. Kısacası bu acı yüzünden kişi belli bir süreliğine bağırmaktan başka hiçbir şey yapamıyor. Bunun nasıl kötü bir acı olduğunu anlamak için ille de deneyimlememize gerek yok. Mermi karınca. Sonunda en çok acı veren iğneye sahip böcekten bahsetmenin zamanı geldi. Mermi karıncadan bahsediyoruz. Bu karıncalar üç santimetre boyunda oldukça büyük karıncalardır ve bu karıncanın iğnesinin yarattığı acı dördün üzerinde puanlandırılıyor. Mermi karıncanın zehrinde panerotoksin olarak isimlendirilen nörotoksik bir bileşim bulunuyor. Bu bileşim sinir sistemindeki sinaptik transmitterleri engelliyor ve tabii ki bu durum geçici felce neden oluyor. Bununla birlikte vakalarda kontrol edilemeyen titreme de görülebiliyor. Sıradan bal arılarının aksine bu karıncalar bir saldırıdan sonra iğnelerini kaybetmiyorlar. Öyle ki karıncaların tüm iç organları yerinde sabit kalıyor ve bu sayede kurbanlarını defalarca kez sokabiliyorlar. Diğer semptomlar arasında lenf bezinde terleme, yüksek kalp ritmi ve kanlı dışkı yer alıyor. Bu çok çılgın değil mi? Size daha da çılgın bir şey söylememize izin verin. Stermevi topluluğunda yaşayan insanlar bu karıncaları besliyor ve bu karıncaları eldiven şeklinde dokunmuş palmiye yapraklarına yapıştırıyorlar. Üyeliğe kabul töreninin bir parçası olarak insanlar ellerini bu eldivenlerin içine sokuyor ve onlarca kez sokuluyorlar. Ve tabii ki bu acıya aylar boyunca yirmi kez daha katlanmak zorunda kalıyorlar. Bu ne çılgın bir ritüel böyle.